Merhaba arkadaşlar. Bugün Game Dev Tycoon'la karşınızdayım. Hadi başlayalım. Şimdi en son oyun geliştirmeye başlamıştık. Oradan devam edeceğiz. Bu neymiş? Bütün I P adresleriniz bize ait adlı bir şirketten E H Engine yedi motoru için patent haklarını mı ihlal etmişiz? Bunu öder veya bizi bir daha rahatsız etmemelerini umabiliriz ya da reddedip bunu mahkemeye, mahkemeye gidelim. Alternatif olarak hayranlarımızı bir siteye çağırır ve on... Tamam, hayranları çağıralım. Allah Allah. Nelerle uğraşıyoruz. Şimdi full oynanış böyle. Hikaye böyle olacak. Şimdi şu, sadece bunu koyalım. Buradan hepsini koyalım diyecektim. Koyamıyoruz. Oyunu kaydetmeye çıkaralım. O da kurtarmıyor. Şu ikisini bir çıkaracağız o zaman. Tamam, böyle. Buradan da oyun öğreticilerini çıkartalım. Şimdi buraya teknolojisi en yüksek adam Marte Meyer'ı koyduk. Oynanış tasarımcı ama tasarımı çok yüksek olmayacak biri. Kendimi koyayım. Hikaye de tasarımcı biri. Onun da çok yüksek olmasına gerek yok. O zaman şöyle şöyle buraya ben. Heh. Böyle hemen şuradan bir tane pazarlamadan büyük kampanya diyelim. Devam edelim. Hı, güzel. Bir de röportaj denk geldi şansımıza. Tamam. Oyunu abartacağım. Bolca araştırma puanı lazım. Sürekli özellik açılıyor. Hı. Oo, on binde hayran kazanmışız. Vay be. Çok iyi. Şimdi burası sıfır, burası böyle, burası full. Aynen. Diyaloglardan bunu çıkarttım. Bunu koydum. Böyle devam. Şimdi diyalog tasarımcı biri. Buraya kendimi koyup aradan çıkartayım. Bölüm tasarımı teknolojici biri. Böyle teknolojisi orta düzey kim var? Şöyle. Buraya da böyle mi yapsak? Aynen böyle yapalım. Tamam.
Marty Mayer zaten oraya koyamayız. Böyle devam edecek burası o zaman. Tamamdır. Hemen şuradan pazarlamadan bir tane daha büyük kampanya. Büyük stand. Oh oh oh. Bol bol araştırma puanı. yüz yirmiyi görürsek iki şey birden araştıracağız herhalde. Bir tanesi altmış puandı yanlış hatırlamıyorsam. Yoksa seksen puan mıydı? Şimdi burası böyle. Burası full. Burası böyle, tamam. Sir Ramses'i koysak kurtarmıyor. Hmm. Sir Ramses olmasın o zaman, böyle olsun. Ya da şunu da çıkar, sadece bunu koy. Ha, tamam böyle olsun. Bunu da koy. Kurtarmadı. Bunu çıkarsak. Bir tane büyük özellik çıkartıp böyle yapalım o zaman. Aynen. Tamam. Şimdi dünya tasarımı, tasarımcı biri ama çok yüksek olmayacak. Şöyle yapsak. Grafik dengeli. Hmm. Şöyle yapıp böyle yapsak kurtarmıyor. Böyle yapsak tasarımcı biri kimdi kimdi kimdi? Şöyle yapsak. Hmm, bir dakika. Şimdi dünya tasarımına kendimi koysam grafik dengeli olacak. Böyle yapsak. Of, şurayı hiç iyi yönetemiyorum ya. Kevin Flynn çok yoruldu şimdi de. Neyse böyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Tamam, şuradan son büyük kampanyamızı da verelim. Hadi bakalım. Vay, bir milyonu geçtik. Kaçıncı olmuşuz? yirmi birinci. Güzel. Bekleyen sayısı deli gibi artıyor. Tamam. Şimdi bug'ları da temizleyelim.
Evet. Çıkardım. Bir tane bug kaynadı arada. Bir dahakine daha fazla bekleyeceğim. Oo maşallah, yeni yeni özellikler harika. Bunun hemen raporunu alalım. Bunun da puanları gelsin. Of. Hiç iç açıcı değil. Yani artık daha yüksek puanlar almamız lazım diye düşünüyorum. Şimdi eğitim desek. Şu adamın teknolojisini bir yedi yüzü geçirsek aslında hiç fena olmaz. Bir de araştırmalara bir bakayım. Ha, bir tane kırk puan varmış. Güzel. seksen, seksen, hepsi seksen. O zaman şu kırklığı yapalım. Biri bunu yapsın. Birileri de eğitim alsın şuradan. Eğitim. Şimdi şu adama teknoloji verelim. Sen tasarımcısın, sana tasarım verelim. Sen teknolojisin, sana teknoloji. Sen dengeli. Şundan. O zaman bu da dengeli. Aynen. Şu. Böyle geliştirsinler kendilerini bakalım. Genel olarak satışları olumlu etkiledi diyor. İyi. Tamam. Tablet çıkıyormuş bir tane. Kendime de eğitim vereceğim. Ben çok geri kaldım. Aa, ihtisas diye bir şey gelmiş. Oha, iki yüz araştırma puanı diyor. Yuh. Benim bunu yapmama imkan yok. Kendime de şuradan bir tane dengeli vereyim. Şöyle. Şu adam yedi yüz olacak inşallah. altı yüz doksan yedide kalmış. Evet, kaldı öyle. Sen kaç oldun? Sen yedi yüzü geçtin. Güzel. O zaman bir tane iş sözleşmesi yapalım. Yapın bakalım bunu. Bol bol araştırma puanı istiyorum.
Güzel. Şimdi yeni oyuna başlasak mı? Başlamayalım o zaman. Bir tane daha sözleşme yapalım. Yeni yıla da daha girmemişiz zaten. elliye yetmiş altı var. Tamam, bunu yapalım. Nintendo Wii'nin çakması. Nintendo Wii. Tamam. Tamam, bu da halle-, halloldu. Şimdi siz tatile gidin. Şöyle. Evet, bu da gitsin. Bu da gitsin. Hepsi gelsin. Ondan sonra yeni oyun. Ne kadar kar ettirmiş bize, bir de ona bakayım. yirmi beş milyon. İyi. Tamam. Herkese geldiğine göre başlayalım. Büyük. Biz en son ne yaptık? Zombi aksiyon yaptık değil mi? Tamam. Hmm. Bir tane spor oyunu yapalım. Spor olsun. Bunu ne yapsak peki sporu? Hmm. Simülasyon olsun. Spor simülasyon. Herkese yapalım bunu. Bir de simülasyonu hangi konsola yapsak o var. Hmm. Aslında PlayStation üçe yapabiliriz ya. Oraya hiç oyun yapmadık. Yapalım gitsin. Bir de bunu deneyelim. Tamam. Böyle. İsmi de ne olsun? MIFA olsun. FIFA'nın çakması. Buldum. Şöyle MIFA. Tamam, böyle. Devam. üç D grafikler versiyon beş. Hemen şuradan pazarlamadan büyük kampanya. Şimdi. Ee, burası böyle. Burası full. Burası böyle. Şimdi motordan bir şey çıkartacağız. Şu basit fiziği çıkarıp bunları koysam kurtarmıyor. Ee, böyle olsun o zaman. Ya da şöyle. Şöyle, tamam bu. Oyunu kaydetmeyi de koyabiliyoruz. Böyle. Oynanıştan bunu da koydum. Şimdi motor teknoloji biri.
Kimi koysak? Şu Kevin Flynn'i koyacağım buraya. Oynanış tasarımcı biri. Tasarımı en yüksek kim var? Bu var. Böyle. Hikaye ve görevler. O da tasarımcı biri. Buraya da kendimi koyayım. Böyle devam edelim buradan. Pazarlamadan da büyük kampanya dedim. Hadi bakalım. Gözüm bir yandan da araştırma puanında. Hayda, aksiyon oyunları daha çok tutuyor diyor ya. Kötü denk geldi. Burası şöyle. Evet. Burası böyle, burası full. Tamam. Ellemeyeceğim burada bir şeye. Diyalogtan bunu da koyabiliyorum. İyi. Gerçekten güzel. Tamam. Diyalog tasarımcı biri. Tasarımı çok yüksek olmayacak. Tamam, buraya kendimi koymuşum. Oyun otomatik öyle ayarlamış. Bölüm tasarımı. Teknoloji biri. Buradan kimi koysak? Dinoveti'yi koymuş. Böyle yapalım. Yapay zekaya da en yüksek olan. Şu Marty Meyer. Tamam, böyle. Hemen şuradan pazarlamadan da büyük kampanya. Güzel. yüz otuz dört. Araştırma puanımız hızla artıyor. Çok iyi. Burası böyle, tamam kalsın. Burası full, burası böyle. Tam buradan değiştirebileceğim bir şey yok o zaman benim. Şimdi buraya tasarımcı biri. Hmm, şöyle olsun. Grafik dengeli. Hmm, grafik dengeli. Hmm, o zaman bu adamı buraya koyacak. Öyle yapalım. Burayı böyle yapalım. Ses tasarımcı biri olacak. O zaman bunu böyle yapalım. Tamam, bu şekil o zaman ya. Aynen, tamam, böyle. Hemen şuradan pazarlamadan da büyük kampanya.
Tamam. Nintendo'nun yeni konsolu diyor. Şuradan büyük stand. Ha, eski motorumuz Engine bir. Oha, ilk motorumuzu istiyorlar bizden. İyi, alın bakalım. Bağışladım. Ne diyor? yirmi dört bin fan kazanmışız. iki nokta beş bin zarar etmişiz. O paradan ne olacak? Koyar mı o para bize? Bir haftaya da E üç yapılacak. Tamam. Kasa kasa gitti. bir milyon yüz altmış altı bin sekiz yüz elli sekiz. Kaç olmuşuz? İkinci sıradayız. Oha. Müthiş yükselmişiz. Hayranlarımızın artmasından dolayı oldu herhalde o. Azıcık daha bekleyeceğim. Şu son hataları da temizleyin. Tamam, çıkarttım. Huh. Hadi bakalım. Çevrim içi oyna geldi. Oo. Evet, puanlar geliyor. Güzel. dokuzla başladık. on. Çok güzel. Vallahi bu oyun oldu. Bu oyun oldu. Hem de harika oldu. Çok güzel. Hemen şuradan oyun raporu. Siz de bir iki tane sözleşme yapın bakalım. Şöyle büyüğünden, evet. Daha çok araştırma puanı. Oyun deli satacak zaten. O konuda rahatız. Daha ikinci ayında bir nokta sekiz milyon sattı. Tamam. Hemen şuradan bir tane daha sözleşme bulalım. Şöyle büyük bir şey. Allah'tan büyük bir şey dedim. Bu en büyük bu var. Tamam. Birkaç tane hemen özellik araştıralım. Şuradan araştırma. Çoklu tür multiplatform. Şu çevrim içi oynayı araştıralım. Sonra yetenek ağacını araştıralım. Başka da bir şey araştıramıyoruz zaten. Tamam, bitti. O zaman geri kalanlara da eğitim verelim. Şimdi Cinovati dengeliydin sen. Sana bu.
Sen teknolojicisin, sana bu. Sen tasarımcısın, sana bu. Sen dengelisin, sana bunu verdik. Bu adamın kaç olmuş? Bu adam burada yedi yüzü geçmiş. O zaman bu beklesin. Buna bir şey araç şey yapmayalım. Eğitim vermeyelim. Oyun beş milyon satmış bu arada. Öf. Şimdi eğitimden sana teknoloji verelim. Kendime de buradan dengeli vereyim diyeceğim. Ha tamam, verebiliyorum. Şöyle tamam. Puanımız kalmadı zaten. Şimdi bunlar yorulur mu acaba? Yorulur, yorulabilirler. O yüzden şunu yapalım. Birkaç daha araştırma puanı gelir belki. üç tane geldi. Bayağı çok geldi. Yeni oyun motoru yapsak çok bir özellik koyamayacağız herhalde. üç tane koyacağız. Daha zaten bir sürü üç tane şey var önemli. Aslında şu multiplatformu da yapsak çok iyi olur da yüz araştırma puanı zor. Birazcık daha bekleyelim. Tamam. Karımıza bir bakayım. Üf, yetmiş dört milyon. Üf. Bir şey kalmamış. Şunu yapalım. Yeni bir şey geldi mi? Gelmedi. Bunlar yorulacak mı acaba? Başlasak mı yeni oyuna? Yeni yıla da girdik zaten. Hmm, başlayalım ya. Tamam. Şimdi konu hmm, zindan yapalım. Zindan R P G yapalım. Bu sefer. Şimdi zindan R P G'yi hangi kitle yapsak, bu da önemli tabii. Herkese de yapabiliriz. Yetişkin de yapabiliriz. Peki bunu hangi konsola yapacağız?
Şöyle yapalım. Yetişkin. Tamam, rol yapma. Xbox'a yapacağım. Tamam, böyle. Son oyun motorumuz yine. İsmi de ne olsun? Dungeon New World. Şöyle. Heh. Tamam. Oldu mu? Heh. Şuradan R P G. Tamam, böyle. Evet. İleri. Hemen şuradan pazarlamadan büyük kampanya. Hadi bakalım. Bana sakın yorulduk demeyin ha. Bak çıldırırım. Şimdi burası böyle. Burası böyle. Burası full. Şimdi hikayeden ne var ne yok dayayalım. Dayayamıyoruz. Bir şey çıkaracağız. Şöyle yapsak. Şöyle, tamam. Motordan bir şey çıkaracağız. Şu büyüğü çıkarıp şöyle yapsak o da kurtarmıyor. Böyle yapsak. Şöyle yapacağız o zaman, bu şekil. Ya da böyle yapıp şöyle yapacağız. Ama çoklu oyuncuyu da yeni araştırmadık mı biz? Ha, çevrim içi miydi neydi? Bir tane araştırma yaptık biz. Otomatik eklendi mi o buraya? Anlamadım. Neyse, ben riske girmeyeceğim. Şöyle. Şu ikisi olsun sadece. Oynanıştan da bunu çıkarttım böyle. Şimdi motor. Teknoloji biri ama çok yüksek değil. Hmm, kendimi koydum. Oynanış tasarımcı biri. Şunu koydum. Burası da tasarımı en yüksek olan kişi. Böyle devam. Şuradan pazarlamadan büyük kampanya. Videonun da süresine bakayım. Evet, bunlar da yorulmaya başlamış bu arada. Harika oldu bu. Gerçekten müthiş. Vallahi kötü oldu bunların yorulmaya başlaması. Ay, az daha telefonu düşürüyordum. Şimdi burası full. Burası böyle. Burası böyle.
Hmm. Bir şey çıkarmama gerek var mı? Var. Bunu çıkarttık. Şimdi, e, diyalog tasarımı en yüksek kişi. John Chen'i koyamayacağız tabi buraya. Sergio Robertson olsun. Hmm, burası teknoloji biri. Kevin Flynn'i koymuş oyun buraya. Aslında olur. Tamam. Buraya da Dinovetti mi koysak? Tamam, böyle. Buradan da böyle devam edelim. Pazarlamayı da. Büyük kampanya dedik. Bunların yorulması biraz kötü oldu. Umarım toparlayabiliriz. dört yüz seksen yedi binde hayranımız var ha. Müthiş. Gerçekten. Şimdi burası full. Burası böyle. Burası böyle. Şöyle. Evet. Sesten sadece film müziği koyup devam edelim o zaman. Aynen. Böyle olmuyor zaten. Dünya tasarımı. Bunu koyduk. Tamam. Dünya tasarımı, tasarımı yüksek kişi. Sergio Robertson'u koymuş oyun. Hmm. Nasıl yapacağız burayı? Kendimi koysam saçma olur. Sergio Robertson yoruldu. Jonah Chen de kurtaramayacak zaten burayı. Evet. Böyle yapsak. Grafik dengeli biri. Oyun Dinovati'yi koymuş. Adam yorulmuş zaten. Böyle yapsak. Seste tasarımcı. Artık kim nereyi karşılarsa. Tamam, böyle. Pazarlamadan büyük kampanya. Bakalım E üçte birinci olacak mıyız? Kesin oluruz da. Her seferinde daha da yükseliyor çünkü gelen sayısı. Hayranlarımız arttığı için. Macera oyunları daha mı çok tutuluyor? Hayda. Ben ne yapsam hep onun tersi oluyor ya.
Hı. Bakalım kaç bin kişi veya milyon kişi. Kesin milyon da zaten. bir milyon iki yüz otuz yedi bin üç yüz yetmiş altı. Kesin birinciyiz zaten. Aynen. Çıkarıyorum. Çıkaracağım. Hadi bitirin. Çıkardım. Bunlar zam aldı. Orkestra müziği, gerçekçi hava falan. Yine bayağı bir şey geldi. Hadi bakalım. Şimdi siz tatil. Evet, puanlar geliyor. E, iyi. E, çok iyi. Vallahi muazzam. Hadi son kişi de on versin lütfen. O dokuz vermesin ama. Aa, o da on verdi. Aa, ilk defa on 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 yaptık. Aa, mükemmel. Aa, çok şaşkınım. Hemen şuradan oyun raporu. Mükemmel oyun diye de başarı açtık. Of. Aman ya Rabbi. Of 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 of. Tek kötüsü şu popüler tür macera olması. Ondan dolayı çok az biraz düşük satıyordur büyük ihtimal. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.